Anne olmadığımı, kendi işimi de yönetebildiğimi herkese gösterdim.
Hiç çalışmamıştım ama başardığımı görenler bana daha fazla saygı duyuyor.
İkizlerim var, yapamazsın dediler ama ben hem çocuklarıma yetebiliyorum hem de kendi işlerimi yapıyorum.
Başta sadece evimin masrafını çıkarırım diye düşünürken şimdi hem evim hem arabam oldu.
Emekliyim. Başta elektriğimi suyumu ödemek için başlamıştım. Şimdi her ihtiyacımı alabiliyorum.
Ailemi ve sevdiklerimi şaşırttım. Bir yıl içinde eve eşim kadar para getirmeye başladım.
Arkadaşlarımın ekonomik bağımsızlıklarını kazanmalarına yardımcı olmak inanılmaz mutluluk veriyor.